Selam arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Selam arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Soner Pati arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız ama ben şu müziği bir kapayım. Oh be. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Şöyle kupayı görüyorsunuz zaten. Şöyle ID'mi vereyim. Brawl Stars oynayanlar eklesin. Ya da şöyle burası arkadaşlar, şurada ID'm var. İşte Şahin ekli bizim sınıftan. Şahin'e selam olsun. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bugün bir görevlerimize bakalım. Ona göre maç gireriz. Şimdi Anayın nikahı bitmiyor. Aha sıçtık, billahi sıçtık. El Primo hasar ver diyor. Şimdi şu tamam mı? Ne kadar bu? Poco veya B. Bar, Bear. Aa, sevmediğim karakter işte. Yusuf Penny veya Ems düşman yok et. Melody'nin görevi varmış son maç. O zaman ben bir şu görevleri halledeceğim. O sıra siz de aşağıdan abone olun ha. O zaman
So much joy to bring.
Red Exit mi? Allah Allah. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşım hesapta galiba ya da başkası hesapta bilmiyorum. Yani arkadaşımın arkadaşı hesaptadır bilmiyorum. O yüzden biz oynayalım. Hadi giriyoruz. Evet. Karakterim nasıl? Melody. Nacia isme bak, bu nasıl bir isim kardeşim ya. Emz bir de. Püh, bir kaybedek seni geberttirmem. Dalıyoruz tam orta. Sıçtık. Buraya kritik gel. Gel piç. Oğlum gelsene yanım. Aa, geri zekalı gel. Tamam. Gel köşe. Aha. Amına korum Murana baba günü olmuş. Bye bye. Tekte. Orospu çocuğu. Yedin mi? Nereye kaçıyorsun? Bak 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 nasıl kaçıyor bak anam kıyamam. Ay sen niye kaçıyorsun sen? Ay sen niye kaçıyorsun sen? Ne kaçıyorsun? Onu. Yavşak. Agasını saldı kaçıyorlar. Ems. Orospu çocuğu benimle oynasana. Kardeşim. Hayırdır?
Bye bye. <laughs> Amına. Kürtler sizi. Seviyorum bu karakter. Oy. Tekte. Tek maçta. Süper Ender. Tüh. Ebenin tüküreyim senin. Alayım ben şeyimi 700'ü. Ne verdin? Para mı? Aa iyi. Güzel. Ender veriyor ya. Şimdi bize kim açılacak? Bu mu? Sonra üçünden birini seçeceğiz. Abi bence Mortis. Ama Tara değil. Sonra efsanevilerden birini seçiyoruz. Abi efsanevilerden ben büyük ihtimalle Leon'u alırım. Leon en sevdiğim biriydi. Şimdi bizim görevler sıfırlanmıyordu değil mi? 12'den sonra aynen 12'de falan geliyor. Melody'nin midde Poco girmeyeceğim. Poco istemiyorum. Ben Poco'yu oynayamıyorum ya. Tik hiç oynayamıyorum. Benim Darley nerede? Dynamic kostüm yok. Benim şeride ne var? Bandita varmış lan. Ben PSG yokmuş. Edgar var. Edgar. Melod. Melodi arttırırım baba. Ben Melodi'ye 8 yaparım. Ben Melodi'ye 8 yaparım. Nerede benim Daryl'ım? Maskotlarım. İyi reis. Beyler bu son maç çünkü daha var yani birçok işim var. Aa, anlayın anladım. Oo, yarın edebiyat mı var? En sevdiğim. Days. Cuk. Koş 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 koş. La Poco. O 14. O nasıl bir isim lan? Ha gel Poco gel gel. Embesil Poco gel. Gelsene. Gel geliyor. Ananı bacını seveyim. Bay bay. Yemin ederim maskotum be. Geri zekalı tek oynama. Gel şuraya ya. Kaçtım. Öldür. Kaç oğlum.
Orospu çocuğu. Tövbe tövbe. Ya abicim Poco alma abi. Bu maçta Poco mu alınır? Sen mal mısın? Kaçsana geri zekalı, kaç. Allah'ım yemin ederim mallar ya. Senin ben ağzına edeyim ya. En azından görev yaptık. Bir şey ver hocam. Hocam bir şey verin. İyi valla bir şey kalmış. Ne veriyorsun? 740 lira. Gene level attı valla. Aa şey geliyor lan. Boğuyu açtım yanlışlıkla. Çok da açmadık. Çok var. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize bakın. Bye.